Şimdi de Esire kaplıcalarının, şifalı sularının hangi hastalıklara iyi geldiğini öğrenmek için Doktor Osman Erönem'in yanındayız. Doktor Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaplıcamızın suyunun ısısı kaç derecedir?
Kaplıcamızın suyunun ısısı çıktığı yerde 51,5 derece olmak üzere yine banyo kürleri şeklinde olan yerde 38-40 derece, yine egzersiz havuzları olan yerinde 28-30 derece şeklinde değişmek üzere kullanılmakta.
Havuzlara göre ısısı da değişiyor.
Evet, havuzlara göre, tedavinin şekline göre, gelen hastalığın şekline göre değişebiliyor.
Hangi hastalıklara iyi geliyor Esire kaplıcaları?
Özellikle kas iskelet sistemi hastalıkları, romatizmal hastalıklar, cilt hastalıkları, cilt hastalıklarında gerçekten çok faydası olduğu saptandı. Sedef hastalığında, egzama gibi hastalıklarda çok faydaları olduğu saptandı. Sinir sistemi hastalıklarında çok faydası olduğu saptanıyor. Ayrıca içme kürleri şeklinde böbrek hastalıklarında, mide bağırsak sistemi, sindirim sistemi rahatsızlıklarında, böbrek taşlarında yine çok faydaları olduğu saptanmıştır.
Aynı zamanda şifalı sularımız içilebiliyor, öyle mi?
Tabii içilebiliyor ve sıcak şekilde değerlendiriliyor.
Buraya gelen hastaların tedavi süresi kaç gündür?
Tedavi sürelerimiz yani haftalık başlayıp 21 güne, bazen aya ve yıllar sonra işte ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl şeklinde tekrar tekrar gelinmek suretiyle tedavi şeklinde oluyor.
Yani hastalıklara bağlı kürleriniz bulunmakta, öyle mi?
Kürlerimiz bulunmakta. Evet, bu şekilde.
Peki sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Biz bu şekilde hem doğa güzelliği olarak hem yeşillik olarak görüyorsunuz Hisarcık Esire termal tesislerini hem suyun faydaları açısından tüm Türkiye'den, tüm ülkemizden buraya insanlarımızı yani sadece belki de hasta olmasalar bile, yani belli bir rahatsızlıkları olmasa bile buraya rahatlamak için bile, dinlenmek için tabii hani kafa dinlemek için diyelim gelmelerini de bekleriz.
Dinlenmek için.
Özellikle hasta, yani romatizmal hastalıkları olanlar, egzaması olanlar, sedefi olanlar da çok başarılı sonuçlar aldığımız için onlara da çok fazla öneriyoruz. Herkesi bekleriz.